Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Bugün çocuklarda sosyal kaygıyı, sosyal fobiyi konuşacağız. Aslında tahmin edilenden çok daha yaygın görülen, insanın, kişinin ilerideki hayatını, ilişkilerini etkileyen çok önemli bir sorun. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sosyal kaygı, sosyal fobi daha da belki ileri noktalarda yetişkin döneminde daha da e, zorlu bir takım rahatsızlıklara sebep olan bir durum. Nedir sosyal kaygı? Sosyal fobiden farklı bir şey mi sosyal kaygı?
Şimdi sosyal kaygı fobinin e, daha hafif formu ve aslında hepimiz normal sağlıklı bir insan, çocuk bir miktar sosyal kaygı hisseder.
Hı hı. Hı hı.
E, nedir bu? Yani mesela diyelim ki okulun ilk günü veya da öğretmeni e, tahtaya kaldırdığında işte şu şiiri oku dediğinde veya da bir topluluk önünde bir konuşma yapacaksa işte bu düğün bile olabilir e, veya da arkadaşının nikah şahitliği olabilir.
Hı hı.
E, böyle bir şeye hazırlanırken hepimiz bir miktar e, biraz kaygı, biraz endişe böyle bir şey hissedebiliyoruz. Ama bu o, bizim işlevselliğimizi, yani mesela o düğüne gitmemizi engellemiyorsa veya da çocuk e, çok heyecanlanıyor, yani böyle bir şiir okuyacak mesela yirmi üç Nisan'da.
Hı. Hı hı.
Korkunç heyecanlanıyor, bir gece önce uyuyamıyor ama gidip şiirini güzel güzel okuyabiliyorsa bu yalnızca bir kaygı. Yani henüz fobiye dönüşmemiş şeklinde.
Peki sosyal kaygı belirli bir ölçüde olması gerekir mi? Yani bu iyi bir şeydir, belirli bir, hiç mesela sıfır sosyal kaygı diye bir şey söz konusu mudur?
Yani sosyopatlarda herhalde hiç sosyal kaygı yoktur, psikopatlarda.
Hı.
Tabii ki bir miktar olması gerekiyor. Çünkü içinde yaşadığımız toplumun normları var, kuralları var.
Hı hı.
İşte e, karşımızdaki insanlarla, hele özellikle tanımadığımız insanlarla konuşurken bile e, seçtiğimiz cümleler, kelimeler, e, karşımızdaki insana hani vücut duruşumuz, yani mesela şu parmağını şöyle yapmamak bile aslında e, sosyal kaygının yardımıyla öğrenilen bir şey oluyor.
Hı hı. Hı. Belirli bir ölçüde faydalı bile denebilir.
Evet.
Peki utangaçlıkla farkı nedir sosyal kaygının?
Şimdi şöyle, e, utangaçlık bazı insanlar hani hafif daha çekinik davranabiliyorlar ve e, tanımadığı insanların önünde konuşmakta biraz güçlük çekebiliyor, rengi kızarabiliyor.
Hı hı.
Ama e, utangaçlık hafif bir boyuttaysa yine sosyal ilişkilerini, işini, gücünü etkilemiyorsa sorun değil aslında.
Hı hı.
Peki çocuk yetiştirirken hiç sosyal kaygısının olmaması mümkün mü? Böyle bir çocuk yetiştirilebilir mi?
Ee, şöyle bir kere anne ve baba çok iyi bir rol model olursa, yani çünkü çocuk bakarak öğreniyordu ya, ya eğer anne ve babasının e, dış ortamda yabancı insanlara nasıl davrandığını gözlemliyor, nasıl konuştuğunu, hepsini gözlemliyor.
Hı. Hı hı.
Aynı şekilde anne ve babasının kendi arkadaşlarının olması, onlarla birlikte güzel vakit geçirmesi, işte dostlarını araması. Yani çocuk bunları bir kere en baştan bir görüyor ve dış dünyanın ve yabancı insanların da güvenilebilecek insanlar olduğunu gözlemlemiş oluyor. Diğer yandan da işte her çocukta doğuştan gelen e, bir ayrılık korkusu, bir de yabancılardan korkma dönemi oluyor.
Hı. Hı hı.
Yani bu içgüdüsel bir şey. Yani her bebekte olan bir şey. Mesela sekiz dokuz aylık bebek e, biri yabancı birini gördüğünde dehşetle ağlayabilir. Veya da doktorun ofisine gittiğinde de deli gibi ağlayabilir. Şimdi anne ve baba burada çocuğun kaygısını e, sakinleştirebilirse ve çocuğa merak etme ben yanındayım, yani sana zararlı bir şey gelmeyecek gibi avutabilirse, tabii bu biraz güvenli bir bağlanmayı da gerektiriyor. O zaman çocuk yabancılardan korkmamayı öğreniyor. Çünkü bazı çocuklarda bu yabancıları hani istememe, onlardan korkma çok ileriki yaşlara kadar devam edebiliyor.
Hı hı.
Bu da bir sosyal kaygının nedeni olabiliyor.
Burada yanlış ebeveyn davranışı da söz konusu olabiliyor tabii, değil mi?
Evet, yani mesela aşırı kaçınmacı ebeveynlik, mesela şöyle oluyor.
Hı hı.
Aman çocuk ağlamasın diye e, anneanneye, babaanneye veya komşulara diyor ki lütfen siz gelmeyin, çocuk sizi görünce ağlıyor.
Hı.
Halbuki tam tersine anne e, güvenli bir şekilde çocuğa güven vererek bakışıyla, dokunuşuyla bak bir sorun yok deyip yavaş yavaş yabancılarla çocuğu tanıştırması gerekiyor.
Hı. Üzerine gitmesi, alıştırması önemli.
Üzerine gitmesi.
Peki sosyal kaygı ne zaman sosyal fobiye dönüşür?
Şimdi e, eğer bir insan e, bir şeyden çekinirse ve bunu yapmamaya başlarsa, yapmadıkça e, korku daha çok alan kaplamaya başlıyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela e, diyelim ki bizim küçük bir çocuğumuz var ve hiçbir doğum gününe katılmak istemiyor.
Hı hı.
Okul sonrası hiçbir etkinliğe gitmek istemiyor. Yani işte mesela okul hep beraber tiyatroya gidiyor, müzeye gidiyor. Kesinlikle gitmek istemiyor veya da başka çocuklarla bir araya gelip oynamak istemiyor. Biz aman onu rahatsız etmeyeyim deyip e, ne kadar bu tür olayları engellersek o çocuk giderek daha çok kaçınacak ve e, hatta neredeyse bir müddet sonra okula gitmek bile istemeyecek.
Evet, şimdi onu diyecektim.
Hatta
Okula gitmesi bile problem haline gelebilir belki.
evet,
Ama üzerine gitmek de çok zor. Nasıl yürütmek lazım o süreci?
şöyle yavaş yavaş alıştıra alıştıra ve e, belki de çocuğun yanında hani ona destek baston gibi olmak.
Hmm.
Yani e, bak şimdi bilmem kimlerin evine gidiyoruz ama anne onu tek başına yollamayacak. O da gidecek, o da orada belki o çocuğun annesiyle konuşacak.
Hmm.
Veya da e, okula gidecek anne, e, öğretmene durumu anlatacak. Yani bizim çocuğumuz biraz çekingen. E, lütfen onu oyunlara katın. Diğer arkadaşları da içlerine alsın. E, ve sonrasında da, okul sonrasında da yani belki çocuğa hani psikodrama veya da bir sürü farklı çeşitli etkinlikler.
Hmm.
Çünkü diğer insanlarla onu yavaş yavaş bir araya getirmek gerekiyor.
Kendi haline bırakmak e, sorunu biraz daha kronik hale mi getirir öyleyse?
Hale çeviriyor ve şöyle düşünün, yani sosyal ilişkiler pratik yapa yapa geliştiriliyor.
Hmm.
Yani çocuk bunu öğrenecek. Öğrenmediği şeyi eğer biz mesela şöyle anlatayım. on yaşına kadar aile dedi ki benim çocuğum son derece utangaç. E, ne yapalım, yapısı bu ve hiçbir şey yapmadı. Bu çocuk böyle içine kapanıyor, kapanıyor. Artık on yaşında okula da gitmemek veya da hiç kimseyle konuşmak veya da yabancılarla hiç konuşmamak gibi bir boyuta geldiğinde aile acaba bizde bir sorun mu var diye terapiste gidiyor. Ama bu iki yaşla on yaş arasındaki sekiz yıllık önemli bir kayıp.
Evet, şimdi onu soracaktım.
Çünkü evet.
Acaba o zaman da geç mi kalınmış oluyor? Yani en erken ne zaman fark edip bir müdahalede bulunmak lazım böyle bir probleme?
Ya şöyle, eğer çocuğumuz dört beş yaşında diyelim ki yuvaya başladı veya da ilkokula başladı ve aşırı utangaçsa bence hemen müdahale etmek gerekiyor.
Hmm.
Ya bizimkinin yapısı utangaç, böyle bırakalım demiyoruz.
Genelde öyle bir eğilim oluyor değil mi? Yani toplumda hani utangaç deyip hani da çok üzerinde durulmuyor sanki ama ileride ciddi problemlere yol açabilecek bir şeyden bahsediyoruz sorun olarak değil mi?
Evet. Evet. Ve bir de bu aslında çok sık bir şey. Yani neredeyse e, normal toplumun yüzde on üçünde var.
Hmm.
Ve e, yani her on çocuktan birinde var denilebilir.
Çocuklarda görülme sıklığı nedir sosyal fobinin?
Yani bayağı sık bir şey.
Yine sık bir orandan bahsediyoruz.
Ve e, eğer ebeveynler dikkatliyse dört beş yaşında e, direkt terapiste başvurup e, ve çok kolaylıkla, ya birkaç önlemle kolaylıkla halledilebilen bir durum bu.
Peki bu çocukların kendileriyle ilgili algıları nasıl? Yani kendileriyle ilgili de problem yaşayan çocuklar mı bunlar? Genel olarak e, bu eğilimde olan çocuklar.
Ya şimdi aslında bu çocukların e, bir kısmında en ufak bir sorun yok. Yalnızca sosyal ilişki kurmakta güçlük çekiyorlar ve biraz da güvensizler.
Hı. Hı hı.
Yani acaba karşımdaki insanlar beni beğenmeyecek mi? Çok mu eleştirecekler?
Hı.
Dışlanacak mıyım? Yani bu konuya çok hassaslar. Yani şöyle bir şey, e, diyelim ki bir tane arkadaşına benimle dondurma yemeye gelir misin dedi. Çocuk ona hayır derse Bu büyük bir e, drama dönüşüyor. Yani böyle neredeyse bunu altı ay unutmayabiliyor. Yani reddedilme bu çocuklar için çok büyük bir sorun.
Öyleyse özgüvenle ilgili problem mi var burada?
Yani bir miktar özgüvenle ilgili problem var ve e, başkaları tarafından nasıl algılandığı bu çocuklar için çok önemli.
Hmm. Hmm.
E, tabii bunun bir kökeni de bazen şurada da yatıyor olabilir. Yani çocukken e, belki ebeveynleri fazla mükemmeliyetçi davrandı ve çok hani e, birçok şeyi başarmasını isteyip farkında olmaksızın hani beğenmemiş gibi davranmış olabilirler çocuğa.
Şimdi aynı şeyi söyleyecektim çünkü bu yapı hani başarılı olamama korkusu, yeterince yeterince başarılı olamama korkusu biraz mükemmelliyetçi bir yapıya doğru da sanki işaret ediyor gibi.
Evet.
Çocuk ama doğuştan bunu getirir mi yoksa ebeveynlerin davranışları mı böyle yönlendirir? Bu nokta önemli değil mi hocam?
Evet. Yani şöyle, tabii ki e, burada genetik faktörler de önemli ama çevresel faktörler de çok önemli.
Tabii.
Yani ikisi bir arada bayağı önemli. Çünkü mesela şeye baktığımız zaman e, eğer annede babada kaygı bozukluğu varsa genetik olarak bu geçebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, çok iyi bir ortamda büyür, böyle bir şey hiç yaşanmaz.
Hı. Yani iletişimin, ilişkilerin sosyal anlamda canlı olduğu, sağlıklı olduğu bir ortamda çocuk belki de bunu öğrenecek ve o genetik problem de ortadan kalkabilir, öyle mi?
Ya da evet, evet, evet bunu kesinlikle evet, yani genetik yatkınlığı olsa bile hiçbir zaman e, kaygılı bir insan olmayabilir.
Hı. Özellikle yatkın olan çocuklar var mıdır genetik olarak ya da erken doğum vesaire gibi?
E, evet, yani erken doğan bebeklerde e, beynin ön frontal lobunun bir kısmının daha geç gelişmesi nedeniyle bazen bu sosyal ilişkileri birazcık daha geç kurabiliyor.
Hı.
Onun için prematüre bebeklere belki daha çok konuşmak, daha çok kucağa almak ve büyürken bu çocuklar onları yaşıtlarıyla daha çok bir araya getirmeye özen göstermek daha iyi olabilir.
Hı. Peki aşırı utangaç bir çocuğa tavır, tutum nasıl olmalı ki e, yine arkadaşlarının arasına katılabilsin? Mesela şöyle örnekler var. Arkadaşlarıyla okula gidiyor, derslere katılıyor. Fakat arkadaşları topluca bir şey yaptığında aralarına dahil olmak istemiyor. Bu hangi seviyedir? Anne babalar bunun e, ne derece ciddi bir risk olduğunu sosyal fobi açısından nasıl anlayabilirler?
Ya aslında bu bayağı ciddi bir risk. Çünkü olay böyle başlıyor.
Öyle mi?
Yani arkadaşlarının arasında katılmıyor.
Hmm.
İleride büyüdüğü zaman da e, bu demektir ki hiç kimseyi arayıp e, işte sinemaya gider misin? Veya da e, sıkıştı, e, yardıma ihtiyacı var.
Hmm.
Benimle doktora gelir misin? Yani böyle bir yardım bile isteyemeyebilir.
Hı hı. Peki aile bunu fark etti. Ne yapsın ilk olarak? Bir profesyonel yardım mı alsın yoksa nasıl davransın?
E,
Öğretmen nasıl davransın çocuğa yine okulda?
Ya öncelikle aile ne yapıp ne edip çocuğu yaşıtlarıyla bir araya getirmek için vakit ayırmalı.
Hı.
Ve e, hiç şey yapmadan, yani biz çok yoğunuz, vaktimiz yok demeyecek. Mesela bu çocuğu bir takım sporuna yazdırabilirler. Yani çünkü e, işte voleybol, basketbol, futbol gibi yerlerde diğer çocuklarla, yani bir takım olduğu için e, bir şekilde aralarına, hele biraz da kabiliyetliyse özgüveni de yerine gelecek ve e, bu iyi gelecek ona. Ya bir nevi terapi gibi.
Hı hı.
E, ve ne yapıp ne edip anne babayla birlikte çok biraz ev dışında da vakit geçirmesini sağlamak gerekiyor. Bir de belki anne ve baba sözlerine dikkat edecek. Yani biraz daha onu hani e, hem egosunu hem de içinde bulunduğu durumu, ben seni anlıyorum ama şeye izin vermemesi lazım.
Hı.
Diyelim ki dışarıdalar, birinden bir şey istiyor. Diyelim ki e, doktordan lollipop isteyecek. Eğilip anne babasının kulağına doktor bana lollipop verir mi dediği zaman anne ve baba sen, sen iste yavrum, bak buradayız, doktor da yabancı biri değil. Ee, hani çocuğun e, kendini ortaya koymasına ön ayak olmalılar. Yani a, evet, teşvik halinde ve onu konuşturmaya çalışmak.
Devamlı bir teşvik halinde olması lazım. Peki mükemmeliyetçi yapı dışında hangi ebeveyn davranışları, hangi yanlış davranışlar çocuğu bu yola daha çok iter? Mesela çok uyarmak ya da e, ne bileyim yüksek sesle e, çocuğa seslenmek, kızmak, bağırmak, böyle şeyler de etkili midir?
Yani beğenmemek ve hakaret etmek herhalde e, çok, veya da çocuğu sürekli reddetmek.
Hmm.
Yani işte anne hafta sonu şunu yapalım mı?
Hmm.
Yok, vaktim yok mesela. Yani böyle her e, bir de çocuğun ne istediğine biraz ebeveynler de dikkat edecek. Yani kendi isteklerini değil de birazcık da çocuğun da isteklerini. Yani çünkü bir ev halkı, yani herkesin eşit hakları olmalı.
Hmm.
Tabii ki ebeveynlerin hakları da olmalı.
Hmm. Tabii.
Bunlara dikkat edecekler.
Dengelemek, çocuğa çok sık hayır demek, çok uyarmak ve mükemmeliyetçi yaklaşmak, e, sosyal fobiyi o zaman tetikleyen davranışlar, ebeveyn davranışları açısından. Tedavisi nasıl mümkün peki?
Ya tedavi ne kadar erken başlanırsa o kadar çabuk aradaki farkı kapatabiliyor.
Ne kadar erken başlanabilir? Yani tanı ilk hangi yaşta konabilir peki?
Yani şöyle, utangaç dediğimiz çocukların büyük bir kısmına aile hemen ne yapıp ne edip yaşıtlarıyla bir araya getirecek, okulla konuşacak, çoğu okulda rehberlik servisleri var ve e, sınıf, gerekirse sınıf arkadaşları, ebeveynlerle konuşulacak.
Hı hı.
Yani ne yapıp mesela çocuğu başka eve de oyun oynamaya yollamak. Yani hemen bu tür tedbirler alınırsa genellikle bayağı bir işe yarıyor.
Hı hı.
Ama söylediğim gibi genellikle tanı ya on yaş civarında ya da ergenlikte konuluyor ki o bayağı, evet, bayağı geç bir şey oluyor.
Ama geç kalınıyor değil mi? Hı. Hı hı.
Ama yine orada da e, Bizimkinin işte çekingen bir yapısı var deyip ergen çocuğu tek başına o şekilde bırakmamak lazım. Çünkü sosyal fobik olan bir çocuk aslında diğer insanlarla ilişki kurmak istiyor. Yani kendi arkadaşları olsun da istiyor. Mesela ergenlik döneminde arkadaş gruplarına girip onlarla birlikte gezmeyi, dolaşmayı istiyor.
Hı hı.
Ama bunu yapabilecek sosyal becerilere sahip değil. Ve e, tam o dönemde de yalnız kalmaya başlıyor ve yalnız kaldığı zaman da bu onu depresyona sokabiliyor. Genellikle e, terapistlere gitme nedeni bizim çocuk depresyonda oluyor. Çünkü okula gitmek istemiyor, işte dışarı çıkmak istemiyor, e, üstünü başını değiştirmek istemiyor.
Hı.
Yani sosyal kaygı nedeniyle oluşan bir depresyona girmiş oluyor aslında çocuk.
Aslında bir psikolojik sorun nedeniyle oluşan bir başka psikolojik sorunla gidiliyor, değil mi?
Evet. Evet. Hı hı.
Yani o bir sonuç olmuş oluyor aslında.
Evet.
Peki bu tip davranışlar akla hemen otizmi de getiriyor. Ayırmak nasıl mümkün ikisini?
Ya şimdi otizmde şöyle bir durum var. Yani çocuk sosyal ilişki kurmuyor ama bu onu hiç rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ve e, sosyal ilişki kuramadığının farkında da değil.
Hı.
Yani o kadar umursamıyor bunu.
Hı.
Halbuki e, diğer çocuklar, utangaç olan çocuklar e, ilişki kurmak istiyorlar. Ve hatta kendi ailesiyle veya da e, çok yakın akrabalarla çok rahat aslında. E, ama yabancılarla yapamıyor bunu.
Hı.
Yani mesela sınıf arkadaşları ona yabancı ama eğer sınıf ve öğretmeni ve okul onu kucaklarsa, bu durumunu şefkatle kabullenip aralarına alırlarsa o zaman zaten orada sorun çözülüyor.
Aslında yardım bekliyor değil mi bu tarz çocuklar?
Evet.
Yani sosyal fobisi, sosyal kaygısı olan çocuklar etrafındaki yetişkinlikle, yetişkinlerden özellikle ve diğer arkadaşlarından yardım bekliyor aslında o durumda.
Evet.
Belki bunu fark etmek o yüzden önemli ebeveynler açısından.
Evet. Hı. Yani davet edilmeyi bekliyor.
Hı hı.
Davet edildiği zaman bir de hani herkes onun hani dalga geçmezse o zaman çok rahatlıkla yavaş yavaş böyle ilişki kurmayı öğreniyor.
Hı hı. Peki hiç e, fark edilmezse, hiç tedavi edilmezse ileride ne gibi sorunlara yol açabilir sosyal fobi?
Ya şimdi deniyor ki e, hani bu D S M sınıflamaları yapılıyor psikiyatride.
Hı hı.
E, en sık üçüncü bozukluk demeyeyim de yani rahatsızlık diyeyim. E, ve sosyal fobi e, tedavi edilmezse agorafobiye kadar varıyor. Yani bir müddet sonra e, bu sosyal kaygısı çok yoğun olan insanlar evden bile dışarı adım atamaz hale geliyor.
Hı
Yani bir aşamada çünkü şöyle düşünün, dil hepimiz için çok önemli.
Hı hı.
Yani biz dilimizle e, toplumda kendimize yer buluyoruz. İş görüşmesinde bile e, mülakat yapılıyor ve eğer doğru düzgün konuşamazsak, kendimizi iyi ifade edemezsek, önümüzdeki çok iyi olsa bile e, dili daha iyi olan biri işi kapıyor.
Hı hı.
Aynı şey e, hani bağlantı kurmak diğer insanlarla. Yani bu hayatta yani gelirimizden tutun ne kadar mutlu olacağımıza kadar bizi belirliyor. Yani o kurduğumuz sosyal ilişkiler, evet, tüm hayatımızı etkileyen bir durum.
Tabii, tüm hayatımızı etkileyen bir durumdan bahsediyoruz. Çocuklarda e, aslında utangaçlık adıyla biraz çok da fark edilmiyor ama yetişkinlerde de çok sık görülen bir problemden bahsediyoruz, değil mi?
Evet, yani
E, az değildir herhalde yetişkinlerde de sosyal fobi.
evet, yani bayağı olan bir şey. Yani ve biz mesela bunu şöyle anlayabiliriz. Mesela diyelim ki bir e, böyle bir kaygısı olan bir insan tanımadığı bir toplantıya gitmez. Bir şekilde iptal eder. Yani bir müddet sonra da mesela bunlar iş arkadaşı olsun, bunu çağırmazlar.
Hmm.
Nasıl gelmiyor diye. Bir de zaten kimseyle de konuşmuyor. Bu sefer insanlar da yargılamaya başlıyor. Garip biri diyorlar ve iyice dışlıyorlar.
Evet, evet. İyice dışlanmış oluyor bu kez.
E, o zaman o garip biri bir müddet sonra işe gitmek istemiyor.
Hmm, hmm. Yani ilerideki yaşlarda da yine ilerleyebilen bir rahatsızlık mı öyleyse sosyal fobi?
E, yani korkudan, korku nedeniyle bir şeyi ne kadar çok yapmamaya başlarsak o korku o kadar çok büyüyor.
Hmm.
Ve e, evet, doğru bir şey.
Korkuların üzerine gitmek o zaman doğru bir yaklaşım değil mi?
O zaman korku tüm hayatımızı kaplayabiliyor. Yani bu çeşitli korkular için geçerli. Yani yükseklik korkusundan tutun, agorafobi.
Hı hı.
Yani evet, ya bu ciddi bir problem.
Agorafobi de önemli bir problem değil mi?
Yani hiç kalabalığa giremiyor.
Hı hı. Peki bu pandemi süreci de e, bu iki yıl az bir zamanda değil üstelik, özellikle çocuklarda sosyal fobiyi tetiklemiş olabilir mi bu süreçte?
E, kesinlikle çünkü e, biraz önce de söylediğimiz gibi bu sosyal ilişkileri çocuk pratik ede ede öğreniyor.
Hı hı.
Şimdi anne ve baba e, güvenli bağlandığı ilk kişiler ama bir de evin dışı var ve e, pandemi nedeniyle mesela anne baba çok kaygılıysa hiçbir şekilde hani böyle e, hastalık kaparım kaygısıyla hiç kimseyle görüşmemişse, hiç dışarı adım atmamışsa çocuk da aslında kaygıyı öğreniyor. Ve
Mesela belki de şöyle bir şanssızlık yaşanmış olabilir mi? Çocukta hiç öyle bir eğilim yok fakat pandemi süreciyle birlikte aşırı kaygılı ebeveynler dolayısıyla eve kapanma süreci etkilemiş olabilir.
evet,
Yine de sosyal fobi oluşur mu?
evet oluşur. Çünkü tam bu dönemde mesela şöyle düşün, iki üç yaş grubu ya yuvaya başlıyor, ya oyun grubuna gidiyor, ya parka gidiyor Ama iki yıl neredeyse hiç parka gidememiş çocuklar var.
Evet.
Yani tamamen eve kapanmış.
Yani şöyle, okulun açık olduğu dönemlerde bile okula göndermeyen anne babalar oldu mesela.
Evet.
Ve dolayısıyla çocuklara da yansıdı, hareketlerine ve ilişkilerine çok yansıdı.
Evet.
Buradan da dönüş mümkün değil mi?
Tabii ki mümkün.
Yani ne yapmak lazım bu durumdaki çocuklara?
Yani farkındalık çok önemli.
Hı.
E, farkındalık çok önemli. Anne ve baba diyecek ki ha biz böyle davrandık ama şimdi e, bizim çocuğa bunun olumsuz geri dönüşümü olur mu? Olur. Peki ne yapacağız? Yavaş yavaş alıştıra alıştıra dış dünyaya açılmaya başlayacağız. Anne baba aşısı ne olacak? Çocukla da yavaş yavaş parka gidecek, e, diğer insanlarla görüşmeye başlayacak. E, çocuğun yaşıtı olan kendi arkadaşlarıyla görüşmeye başlayacak.
Peki hiçbir zaman geç değil der misiniz? Diyelim ki anne baba hiç fark etmedi böyle bir sorun olduğunu. Çocuk büyüdü büyüdü, en son artık ergenlik döneminde çok e, hareketlerindeki, davranışlarındaki bir takım değişikliklerden anne baba dedi ki burada bir sorun var, biz fark etmemişiz. Yine de dönüşü mümkün müdür, tedavisi mümkün müdür böyle bir durumun?
Tabii kesinlikle e, önemli olan e, ergenlik döneminde bile çocuğa nasıl davranacağı öğretiliyor.
Hı hı.
Ve e, böyle haftalık çeşitli şemalarla, yani çocuk terapistle birebir sosyal ilişkileri çalışıyor.
Hı hı.
Yani mesela otobüse bindiriliyor.
Hı.
Mesela otobüste yanındaki oturan yaşlı amcayla sohbet kurma. İşte bakkalla, yani sokaktaki biriyle.
Hı hı.
Ya yavaş yavaş nasıl sohbet kurulur? Ya her şey böyle teker teker öğretiliyor.
Hı. Böyle de bir tedavisi mümkün.
Evet.
İlaç tedavisi önerilir mi peki?
Evet. Yani burada şey, e, sosyal ilişki kurmayı ve davranmayı öğrenmemiş olduğu için ilaç e, çok önerilen bir şey değil.
Hı hı.
Yani en çok öner, öğ- hani bu davranışları öğretmek öneriliyor.
Terapi yoluyla e, belki egzersiz yaptırmak değil mi?
Evet. Hı hı. Terapi. Evet, egzersiz yaptırmak.
İlişki egzersizi gibi sosyal ilişki anlamında.
Evet. Hı.
Peki çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak sosyal fobi konusunda?
Yani e, böyle bir şey başladığı zaman, yani bizim çocuğumuz çok utangaç, yabancılarla konuşmuyor, başka çocuklarla oynamıyor veya da okuldaki diğer arkadaş gruplarının içerisinde oyun grubunun içine katılmıyor.
Hı hı.
Bu önemsizdir deyip, büyüyünce geçer deyip e, görmezlikten gelmiyoruz. E, elimizden geldiği kadar yaşıtlarıyla bir araya getirip en azından bir iki tane e, iyi arkadaşı olmasına gayret gösteriyoruz.
Hı hı.
Ve çeşitli hani olabildiğince dış dünyaya açıyoruz. Yani parka götürüyoruz, imkanlarımız el veriyorsa bir takım sporuna yazdırıyoruz, drama, Drama gibi bir e, grup.
Hı Eğilimi olan, yeteneği olan e, bazı dallarda belki daha da kolay olabilir değil mi?
Evet. Hı. Hı hı.
Çocuğu adapte etmek bu noktalarda eğer ilgisi varsa özellikle.
Evet.
Farkındalık çok önemli ama söylediğiniz gibi.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Bugün çocuklarda sosyal fobi, sosyal kaygıyı konuştuk. Aslında çok sık görülen ve tüm hayatı etkileyen bir problem. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'di. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.